Arkadaşlar hoş geldiniz. Takipçim kazanırsa 50 TL'lik kod hediye vereceğim, başarılar diliyorum. Bu benim kadrom arkadaşlar. Bu da rakibin kadrosu. Kalecisi çok iyi, bence PES'in en iyi kalecisi, ona Vanja Milinkovic diyorlar.
Borusunu çal!
Gençtim.
Ramazan, hücum borusunu unuttum, nasıldı?
Ben sana öğreteyim.
Öğret canım.
Kestim yavşakların sesini sanki makas. Iconic life, OG yapar. Orijinal star like Abu Bakar. Hennessy, OCB, Selavi, Italy. Forma like Inzaghi.
Borusunu çal!
Burak Yılmaz! Yapma! Yapma! Yapma!
Ama yapmayın ya. Yapmayın, Allah aşkına yapmayın. Hakkımı helal etmiyorum.